Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda üçgende alan konusunu bir parçasını size izah ettim. O parçayla alakalı, o videomuzla alakalı biraz pratikleşelim. Bakalım neymiş? Arkadaşlar standart üçgende alan. Bakalım bize yükseklik çarpı taban lazım. Burası hemen on iki olur. on iki ve on beş varsa dokuz, on iki, on beş üçgeni olur. Tabanımız kaç oldu? on dört oldu. İstersek dik üçgen diyerek alanları buluruz. İstersek yükseklik var, taban var. Hocam on iki çarpı on dört bölü iki derim. Bununla bu sadeleşir yedi. yedi çarpı on ikiden seksen dört birim karelik bir alandır diyerek soruyu çözeriz arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçiyoruz. Ne var ne yok? Aa hocam tanıdık yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Bu da otuzun on beşin iki katı otuz, on ikinin iki katı yirmi dört, on ikinin pardon dokuzun iki katı olan on sekiz olmak zorunda. E yükseklik yirmi dört. Geldiği tabanda yirmi beş teknik olarak. yirmi dört çarpı yirmi beş bölü ikiden buna bu gitti. on iki, on iki çarpı yirmi beş üç yüz birim karelik bir alandır deriz arkadaşlar. Hemen ötekine geçiyoruz. Bakalım nasıl bir şey. Şimdi alanı soruyor. Bir ikizkenar üçgen var. Bana bir taban lazım. Evet, istediğini al. Bana bir de yükseklik lazım. İstediğim. Mesela ikizkenarda genelde biz ne yapıyoruz? Tabana bir yükseklik çiziyoruz. Çizdiğimiz bu yükseklik tabanı ikiye böler. on iki ve on üç varsa beş, on iki, on üç üçgeni deriz. E yüksekliğimiz o beş. Gelinen taban toplamda yirmi dört. O zaman beş çarpı yirmi dört bölü iki deriz. altmış santimetre kare olarak da söylenebilir. Tabii ki bu soruda bu adam ikizkenar üçgen midir? Evet, ikizkenar. Dikmeyi indirdik. Dikmeyi indirince şu bölge bir dik üçgen oldu. beş çarpı dik üçgenin alanı beş ile on ikiyi yani dik kenarları çarp böl ikiye. Bununla bu gitti. altı. altı kere beş otuz. E burası otuzsa e burada otuzdur deriz. Toplamda gene parça parçadan altmış derece altmış santimetre karelik bir sonuç buluruz. Peki gelelim buraya. Eşkenar üçgen. Ne dedik biz? Eşkenar üçgen var ise arkadaşlar bir kenarında biliyorsak onun karesinin kök üç bölü dört katıdır. Hemen ezberimizde söylenebilir. E burası altı, bu da altı, bu da altı.
altı kere altı otuz altı bölü dört dokuz kök üç birim karelik bir alanmış deriz arkadaşlar. Hemen şuraya geçiyoruz. Alanı soruyor. otuz var, altmış var. Dedik ki şurası da otuz olur hocam. Evet, otuzun karşısı dört ise sekiz olur. Büyük üçgende otuzun karşısı sekiz ise hipotenüsün yarısı olur. sekiz olacağı için burası on altı oldu. Peki şimdi otuzun karşısı dört ise altmışın karşısı dört kök üçtür. Şu an itibariyle ben bütün üçgenin alanını bulabilirim. Neden? Yüksekliğim var, tabanım var. dört kök üç çarpı on altı bölü iki diyebilirim. Bununla bu gitti. sekiz, sekiz çarpı dört otuz iki kök üç birimlik bir alanmış diyerek soruyu çözeriz. Ha, burada da gördüğünüz gibi dik kenarlar. Ben buraya C, şuraya B dersem C çarpı B bölü iki olarak, yani dik kenarları çarpıp ikiye bölerek alanı bulabiliriz. Devam edelim. O zaman hocam B E şu vatandaş on ikiymiş. A C A C de onmuş. Şimdi şu verilenlere göre benim hemen aklıma yükseklik ve taban varsa alan gelir. on iki çarpı on bölü ikiden altmış birim kare. Yani bu konuştuğumuz üçgenin alanı altmış birim kare arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. A D şu vatandaş sekizmiş. Buna göre bu nedir diyor. Ya bu altmışlık alan sekiz çarpı x bölü iki de dediğim vakit eşit olmayacak mı? Aynı üçgenden bahsediyoruz sonuçta. Sadeleştirelim dört. dört ile neyi çarpayım da altmış olsun? X tabii ki on beş olmak zorunda arkadaşlar. Peki devam edelim hemen. Şöyle bir soru. Taralı kısmı bana bulun diyor. dokuz var, on beş var. dokuz, on iki, on beş üçgeni dikten dik geldiği için Öklit'tir. Öklit'in birinci kuralı ne söyleyebiliriz birinci kuralla alakalı? on ikinin karesi dokuzda x'in çarpımı olsun. dokuz çarpı x yüz kırk dört. dokuz x'e bölün dokuza on altı. Demek ki burası on altı. Benden burayı soruyordu. Dik üçgen değil mi? Evet. on iki çarpı on altı bölü iki dersem doksan altı birim karelik bir alan çıkar arkadaşlar. Dik üçgenin alanı. Dik kenarları çarp ikiye böl. Devam edelim.
Şimdi on var, on beş var. Bana bütün üçgenin alanı soruyor. Öncelikle şu üçgenin alanını bulabilirim. Nedir bu? sekiz çarpı on bölü ikiden kırk. Başka? Başka şunu söyleyebilir miyiz hocam? Şuranın alanını bulabilir miyiz? Bakalım. altı çarpı on beş bölü ikiden pat küt üç. Demek ki burası da kırk beş birim kare. İkisinin toplamı seksen beş birimlik bir alandır diyebiliriz arkadaşlar. Peki devam edelim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda hemen şöyle bir sorumuz var. Ne demiştik? Bir de geniş açılı bir üçgenimiz var demiştik. Geniş açılarda, geniş açılarda eğer şu tabanı alırsam, A tabanını alırsam geniş açıdan dolayı üçgenin dış tarafında, bu tabanın dışında, üçgenin dışında bir yükseklik bulmalıyım. Yükseklik de bir kenara en uzak olan köşeden çizilen dikme hükmündedir. O zaman ben ne yapıyorum? Tabanı A ise dışarıda yükseklik olarak aşağıya buluyorum. Çarpıyorum, ikiye bölüyorum ve alanı buluyorum. Şimdi buranın geniş açı olduğunu söylüyoruz. Neden? Bir dik üçgenin açıları dardı. Bunlar darsa komşusu kesinlikle geniştir. Artık bu saatten sonra bunları hızlı bir şekilde söyleyeceğiz. Tabanına olarak sekiz santimlik bir taban alırsam buna en uzak olan köşeden uzantısına bir yükseklik, altı birimlik yükseklik çiziyorum. O zaman altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört birim karelik bir alanmış deriz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuz. Bana ne diyor? X kaç birimdir diyor. Hmm. Şöyle bir bakalım. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bakın arkadaşlar. Şu beyaz olan, şu taradığım bölgenin alanını bulmaya çalışıyorum. Şurası geniş açı. Dedim ki tabanını on iki alsam uzantısında yükseklik alırım. O zaman bu vatandaş altı çarpı on iki bölü ikiden otuz altı birim kare. Çok güzel hocam. Aynısını şöyle de yapabilir miyim? Tabanı sekiz alsam. Bunun uzantısında yükseklik x alırım. O zaman bu otuz altı birim karelik alan sekiz çarpı x bölü ikiye de eşit olmalı. Bununla bu gitti. dört. X eşittir dokuz birimlik bir uzunluğa sahipmiş diyebilirim. Yani aynı taralı bölgeyi iki farklı üçgenin alanı olduğu için ikisinden de aynı şekilde buldum.
Devam edelim. Şurası altı, sekiz, on üçgeni. Buranın alanı ne arkadaşlar? altı, sekiz, onun alanını unutmayın. Ezbere gidin. Çarpın ikiye bölün yirmi dört. Burada da çarpın ikiye bölün otuz altı birim kare. altı çarpı on ikiden geliyor. Şimdi şurası geniş açı malum. Geniş açı olduğu için tabanını şöyle on birimlik kenar alsam. En uzak olan köşeden yükseklik gelecek. O da x. Dışarıda aldık. on çarpı x bölü iki toplamda altmış birim. O zaman bununla bunu sadeleştirelim. beş x eşittir altmış bölü beşten on iki birimlik bir uzunluktur diyerek sorumuzu çözebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Peki bir ikizkenar üçgen görüyorum. on üç on üç. Hemen hiçbir şey aklıma gelmiyor. İkizkenarda dikme çizmek aklıma geliyor. Burası beş, bura beş, burada on iki. Şimdi benden istenen şey ne? Şu taralı kısım. Geniş açılı mı? Evet. O zaman geniş açılı bir üçgenin alanını bulmak istiyoruz. Tabanını altı birim alsam en uzak noktadan yükseklik gelmesi gerekiyor. O da on iki. O zaman on iki çarpı altı bölü ikiden otuz altı birimlik bir alandır diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Demek ki ne yapmak gerekiyor? Arkadaşlar ikizkenar üçgen görürsek tabana dikme çizeceğiz. Çizdiğimiz bu nokta, gelen bu nokta tabanımızı ikiye bölecek. Peki. Şuraya gelelim. altmışı var, doksanı var, otuzu var. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı. altmışın karşısı da kök üç katıydı. Çok güzel hocam. Başka ne yapabiliriz? Benden ne diyor? A B C, A B C büyük üçgenin alanı soruyor. Burası dokuz santimse burada dokuz santim. E, yüksekliğimiz altı kök üç hocam. Tabanımızın toplamı da dokuz dokuzdan on sekiz. Çarptım böldüm ikiye. dokuz çarpı altı elli dört kök üç olarak karşımıza çıkar. Hemen bir sonraki sorumuz.
doksanı var. İkizkenar üçgense kırk beşe kırk beş hocam. Ne yaparız? Genelde dikme çizdiriyoruz biliyorsunuz. Taban on altı ise sekize sekiz. Peki sorun yok. Şimdi burası kırk beş ya da buradan bakalım. kırk beş ise burada kırk beş. E burası sekiz ise burada sekiz. Şimdi burayı soruyorsunuz. Burası geniş açılı bir üçgen. Geniş açılarda tabanı altı alsam uzantısında yükseklik olarak sekizi görüyorum. altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört birim karelik bir alanmış deriz arkadaşlar. Hemen bir sonrakini. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Dedik ki buranın alanını istiyorum. Peki tabanı var zaten on altı. Şimdi otuzu gördük. üçün biri dediğimiz bir açıdır. Karşısına her zaman dikme isteriz. Şurası da altmış. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı E. Bitti hocam. Yükseklik var. İstediğim üçgenin tabanı da belli. altı çarpı on altı bölü iki. Bununla bunu çarparız. sekiz. altı kere sekiz. kırk sekiz birim karelik alandır deriz arkadaşlar. Hemen evet sorumuz kalmadı. Şimdi arkadaşlar size buraya kadar standart e, bir üçgen nedir? Dar açılı üçgen, dik üçgen ya da geniş açılı üçgen verilirse biz onun alanını nasıl buluyoruz? O konuya giriş yapmıştık. Bu videomuzda da onunla alakalı sorular çözdük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.